Evet, yıllardan beri mahallemizin Sevilerenler Bölgesi dediğimiz yerin kangrene dönüşmüş sıkıntıları vardı. Altyapımız yetersizdi. Asfaltlarımız artık çok eskimişti. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanımız Profesör Doktor Alim Işık Bey'in talimatları olurlarıyla Başkan Yardımcımız Ömer Köse Bey, Fen İşleri Müdürümüz Osman Ortaçlı Bey bizim bu feryadımızı, isteklerimizi dinlediler. Ee, sağ olsun onlar da yaparız dediler. Ve yirmi iki gün su ve kanalizasyon işlerinin hummalı bir çalışması, aynı şekilde on altı günde fen işlerinin asfalt ekibinin çalışması sonucunda zor bir bölge burası. Çünkü araç trafiğinin çok olduğu bir yer. Fakat e, çalışan ekiplerimiz e, gündüz gece demeden sabırla çalıştılar ve mahallemizin artık otuz kırk yıl arkasına bakmayacağı bir e, asfalt çalışması yapıldı. Ben burada tekrar başkanıma ve şahsında belediye başkanıma, fen işleri müdürüme, tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah bundan sonraki çalışmalarında yar ve yardımcıları olsun. Allah mahcup etmesin. Biz her zaman çalışanlarımızın, belediye başkanımızın yanınızdayız. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Göğsümüz kabarttılar. Mahalle sakinlerim adına da Allah razı olsun diyorum başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun muhtarım. Ben de başta muhtarımıza ve Ali Paşa Mahallesi sakinlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biraz önce de muhtarımızın ifade ettiği gibi yaklaşık kırk günlük bir çalışma sonunda su ve kanalizasyon ekiplerimizle e, fen işleri asfalt ekibimizin e, uzun dönemli bir çalışma sonucunda yaklaşık kırk yıllık bir özlemi yerine getirmenin onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Burası planlandığında bu yıl için e, sekiz büyük sokak ve caddemiz ile yaklaşık altı bin ton asfalt e, serilmesi planlanıyordu. Ama bugün öğrendim ki sokak sayısı ve asfalt miktarı artmış. O da muhtarımın becerisi artık. Ona da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz.
E, toplam on sokağımızda yaklaşık sekiz bin tonluk asfalt serim işini bugün bitiriyoruz. Bir kez daha mahallemiz başta olmak üzere şehrimize hayırlı olsun diyoruz. Çünkü bu mahallelerimiz Meydan Mahallesi olsun, e, Ali Paşa Mahallemiz olsun, Yıldırım Beyazıt, e, bunlar e, şehrin merkezi. Yani buraya yapılacak her türlü hizmet bu şehirde yaşayan yaklaşık üç yüz bin kişinin ortak harcaması gibi değerlendirilmeli. Onun için bazı muhtarlarımız e, zaman zaman bu konuyu e, dile getirebiliyorlar. İşte o mahalleye çok yapıldı, bize az yapıldı. Hayır, bu mahalleler e, ortak kullanım alanları. Dolayısıyla buraya yapılan her türlü harcama o en kenardaki mahallemize de yapılan harcama gibi değerlendirilmeli. Plan dahilinde inşallah önümüzdeki yılda kalan birkaç ihtiyaç olan yeri de bu mahallemize tamamlayıp artık bir kere bundan sonra en az otuz kırk yıl boyunca böyle bir derdi mahallemiz dile getirmeyecek diye inanıyoruz. Hayırlı olsun tekrar. Teşekkür ediyoruz ilginize de değerli muhtarım.
Teşekkür ederim başkanım. Başkanım çok sağ olun.
E, emeği geçen arkadaşlarıma da ayrı ayrı e, teşekkür ediyorum, kutluyorum.
Allah razı olsun onlar da. Gayet